Türk dizi sektörü ve magazin dünyası son dönemde özellikle menajerlik şirketi sahibi Ayşe Barım ve bazı oyuncuları konuşuyor. Birbirinden çarpıcı iddiaların ardından soruşturma da başlatıldı. İddiaların olduğu ortamda destek olan sanatçılar kadar eleştiride bulunanlar da var. Son olarak ünlü oyuncu Elçin Sangu, sosyal medya hesabından dikkat çeken bir açıklama yaptı. Sistemin, oyuncu olma hayaliyle yola çıkanlara kölelik sözleşmesi dayattığı eleştirisinde bulunan Elçin Sangu, Türkiye'de oyunculuk sektörü, dünya standartlarına ulaşmak istiyorsa, kurumsallaşmayı ve adaleti merkeze alan bir dönüşüme ihtiyaç duyuyor. Bu dönüşüm, yalnızca sanatçıların değil, sektörün tüm bileşenlerinin daha sağlıklı bir zeminde çalışmasını sağlayacaktır, dedi. Sangu'nun paylaşımını alıntılayan Rasim Ozan Kütahyalı da çok haklı bir flood. Elçin Sangu'nun objektif analizlerine kulak verilmeli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de emekçi olup hakları sömürülen oyunculardan, özellikle aşırı sömürülen kadın oyunculardan yana bir tavırla Ayşe Barım soruşturmasını yürütmeli. Magazin değil bunlar önemli ifadelerini kullandı. Kütahyalı'ya yanıt veren Sangu ise şu ifadeleri kullandı. Sevgili Rasim Ozan Kütahyalı, bu flood'un içeriğinde olaylar ve kurumlar üzerinden konuya bakıyorum, kişiler üzerinden değil ve en istemediğim şeyi bana yapmayın ve lütfen siz bana arka çıkmayın. Sangu'nun eleştiri açıklamaları ise şu şekilde oluştu. Ne bu işi sulandıran magazinciler, işini doğru yapanları da tenzih ederek, ne derinlemesine araştırma yapmadan yorum yapan gazeteciler, ciddi haberci diye düşündüklerimiz, ne de duruma uygun olmayan açıklamalar yapan birçoğunu çok sevdiğim sevgili meslektaşlarım gibi konunun özünü bozmak istemiyorum. Oyuncu olma hayaliyle yola çıkan pek çok kişi, sistemin dayattığı ağır şartlar altında kölelik sözleşmesi olarak tanımlanabilecek anlaşmalarla kariyerlerine adım atıyor. Bu sözleşmeler, sanatçının tüm haklarını ajanslara veya yapımcılara devretmesine neden olurken, yaratıcı özgürlüklerini ve ekonomik haklarını kısıtlıyor. Bu durum, sektörde kurumsallık eksikliğinin ve sistemin çarpıklığının en somut örneklerinden biridir. Oyuncuların sektörde yaşadığı hak ihlalleri nedeniyle açılan davalar, sektörün ne kadar gri bir zeminde faaliyet gösterdiğini gözler önüne seriyor. Özellikle menajerlik sözleşmelerinde hukuki açıdan ciddi boşluklar bulunuyor. Oyuncular, sık sık uzun süreli, ağır yaptırımlar içeren ve sektörel güç dengesizliğini pekiştiren maddelerle karşı karşıya kalıyor. Davalar, bu adaletsizlikleri bir nebze görünür kılarken, sektörün temelindeki yapısal sorunları çözmek için yeterli olmuyor. Menajerlik sistemindeki sanatçıların kişisel markaları, büyük ölçüde PR çalışmaları üzerinden şekilleniyor. Ancak bu süreçte gerçek yetenekler ve başarılar yerine yalan yanlış anlatılar öne çıkıyor. Oyuncuların gazetecilerle yaptığı garip ve dikkat çekmekten başka amacı olmayan paylaşımlar, sektörde şeffaflık ve dürüstlük eksikliğini daha da artırıyor. PR faaliyetlerinin bir yandan sanatçıların kariyerlerine katkı sağlaması beklenirken, öte yandan sektörün güvenilirliğini zedeleyen bir araç haline gelmesi, kurumsallaşamama problemini derinleştiriyor. Türkiye'de menajerlik sistemi, kurumsal bir yapıya değil, bireysel ilişkilerin ağır bastığı bir pazar mantığına dayanıyor.
Menajerlerin, oyuncuların kariyerlerini profesyonel bir şekilde yönlendirmek yerine, sektörde simsarlık yaparak kısa vadeli kazançlara odaklandığı bir düzen hakim. Bu durum, kaliteli projelerin yetersiz oyunculara teslim edilmesine ve sektördeki genel kalitenin düşmesine neden oluyor. Sektördeki çarpıklıklar, yetenekli kişilerin sisteme girişini de zorlaştırıyor. Ahbap çavuş ilişkileri, yeni oyuncuların sektörde varlık göstermesini engellerken, başarılı projeler hak eden oyuncular yerine bağlantıları güçlü kişilere teslim ediliyor. Bu durum, yetenekli oyuncuların kariyerlerinde ilerleme sağlayamamasına ve sektördeki adaletsizlik algısının derinleşmesine yol açıyor. Tüm bu sorunların üstesinden gelmek için sektörün kurumsal bir yapıya kavuşturulması gerekiyor. Bunun için menajerlik sisteminin profesyonelleştirilmesi ve hukuki çerçeveye oturtulması, PR çalışmalarının daha şeffaf ve yeteneğe dayalı bir şekilde yapılması, proje seçimlerinde nitelik ve yeteneklerin ön planda tutulması, oyuncuların haklarının korunması için bağımsız bir denetim mekanizması oluşturulması şart. Türkiye'de oyunculuk sektörü, dünya standartlarına ulaşmak istiyorsa, kurumsallaşmayı ve adaleti merkeze alan bir dönüşüme ihtiyaç duyuyor. Bu dönüşüm, yalnızca sanatçıların değil, sektörün tüm bileşenlerinin daha sağlıklı bir zeminde çalışmasını sağlayacaktır.